Arkadaşlar Aras'la iki iki beraber kaldık. O benden penaltılarda birazcık daha iyi olduğu için beni yendi. Hemen özetini izleyeceğim. Yani sizlere sizlerle paylaşacağım. Burada şanslıydı birazcık. Vurdum orada, kaleci tuttu. Bu penaltı. Penaltıyı da kaçırdım. Siz beni biliyorsunuz. Ben penaltılarda hiç iyi değilim. Bu gol güzel, hem de akrep golü. Bakın akrep. İstersen istersen e, bir daha göstereyim. Şöyle dur, çıkalım şundan. Ağır çekimde izleyeceğim o golü. Arkadaşlar ağır çekimde izleyelim. Evet arkadaşlar, hemen ağır çekime alıyoruz. Bakın Haaland'ın nasıl akrep vuruşu vurduğunu. Yani yarım akrep vuruşu. Bakın gördünüz mü? Akrep vuruşu golü böyle. Sizler de bunu paylaşmak istedim ve bay bay.